Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından okullarda henüz aşısını yaptırmamış öğretmen ve personellerin haftada en az iki defa P C R testi yaptırması gerektiğini söyledi.
Okullarda altı Eylül'de yüz yüze eğitimin başlamasıyla birlikte öğrencilerle irtibatlı ancak henüz aşı olmamış öğretmen ve diğer personelin haftada en az iki defa P C R testi yaptırmasını isteyeceğiz.
Doğru tabii canım. Şimdi o çocukların yanında onların ol, aşı olmadan durmaması lazım yani.
Yani kesinlikle olmalı. Yani bu riski öğrencilerle paylaşmamalılar.
Yanlış, gerek yok.
Ya şimdi doğru bir karar mı? Yani çocuklarla görüşeceği için bence doğru bir karar. Hani sağlık ön planda duruyor bu konuda. Ama ne kadar işe yarayacak bilemiyoruz yani şimdi.
İnsanın vücudu üzerinde herhangi bir şey yapılmasını doğru bulmuyorum. Yani P C R testi e, isteğe bağlı olmalıdır.
Okullar altı Eylül'de yeni tedbirlerle açılacak. Okula maskeyle gidilecek, kapalı alanlar her gün dezenfekte edilecek. Yemekhaneler, kantinler ve pansiyonlar da açık olacak.
Hiçbir şey olmadan, hiçbir delik olmadan çocuk atlar.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de bir açıklama yaptı. Birinci sınıflar ve okul öncesi gruplar için okullar açılmadan hemen önce bir üç Eylül tarihleri arasında uyum eğitimi yapılacak. Tüm bunlardan önce öğretmenler seminere alınarak bilgilendirilecek. Mazereti dolayısıyla yüz yüze eğitime katılamayan öğrenciler için T R T E B A T V üzerinden eğitime devam edilecek. Destekleme ve yetiştirme kursları sekizinci ve on ikinci sınıflar için düzenlenecek. Konya Milli Eğitim Müdürlüğü de bu kapsamda bir toplantı yaptı. otuz bir ilçenin Milli Eğitim Müdürlerinin katıldığı toplantıda Konya'daki bütün okulların eğitim öğretime hazır olduğu açıklandı.